We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right?
Mepps Aglia Fluo serisinden Tiger'la aldık.
Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction, cause they know. Burning mo, I hit the lotto, my motto, roll up gelato and throttle a couple models, staccato, who fucking brought up the bottles.
Hoppa! Ahmet! Dur.
I'm gone ham. This ain't even luck, all planned.
Of.
Y'all know who the fucks I am.
Of.
Burning bucks, smoke bands.
Of.
Always been the M O since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey. We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night.
Yeah, never an average night. Two, four hours up in the day, I gotta make it right. eighteen of those, I'm in the cave, I gotta make some light.
Evet dostlar. Fatih'cim, ne diyorsun uzun bir süreden sonra bu avla ilgili?
Evet abi. Çok güzel av oldu ya.
Değil mi? Hani e, yok benim açımda da çok şey değil canım.
Benim açımdan güzel olmazsa sizin açınızdan güzel oldu.
Hani trofeyi Ahmet kaptı şimdi kanka. Ya önemli olan trofe kapmak değil.
Tabii.
Bayağıdır balığa gelemiyorduk. Abi bu karkış bu sene gerçekten çok sıkıntıydı ya.
Ama var ya bak her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Bu sene Allah'ın izniyle çok bereketli olacak balık avı.
İnşallah ortak inşallah. Umutlar o yönde de. Bakalım artık.
Görün bakın siz, çok bereketli olacak bu sene. Bu pa pandemide dinleyenler oldu yani.
Of.
Yasağı dinleyenler oldu.
Ha.
Dinlemeyenler oldu da dinleyenler de oldu. Bizim gibi gitmeyenler oldu.
Hadi lan biz hep gittik oğlum. <laughs> Bizim.
Onunla bu kış bereketi bu sene bana patlatacak inşallah.
Evet. İnşallah bakalım göreceğiz. Vallahi dostum şu şey çok güzel oldu ya. Hani ben bayağıdır gelemiyordum.
Ben dünkü aldığım trofe iyiydi benim de.
Güzel oldu. Evet, kayıt yapamadın yalnız.
Kayıt yapamadım. Hayırlısı bakalım ya.
Yani bakalım şimdi bir de aşağı tarafı deneyelim.
Aşağıdan da alırız bir yer arkadaşlar. Yalnız bir koku var ya. Arabada biriniz gelip balığı aldınız üstünüze sürdünüz. Ne yaptınız?
Ortak neremizi süreceğiz başka Allah'ını seversen.
Balık kokuyor arabanın.
E balık kokacak tabi oğlum, ne kokacak?
Ben elimi sürüyorum çantayla. Ne? Elimi sürüyorum ıslak balık. O mu kokuyor? Ortak onun birine şuraya yapıştırsak var.
Ya kardeş bu şimdi çekiyor ya.
Evet.
Şu kamera
Orada dokunmatik yok, ortak arkaya dokunacak.
arkaya ha ortaya dokunup geliyor.
Tabii.
Tamam lan ben de ön tarafı tıklaya tıklaya bir hoş gittim.
Ön, ön, ön taraf.
Makine az kaldıydı.
Ön tarafta dokun. <laughs> Ön tarafta dokunmadık, yok orta koy.
Evet arkadaşlar. Av güzel gidiyor. Gerçekten de bayağıdır böyle bir av yapamıyorduk. Bu da güzel oldu. Ahmetciğim sen ne düşünüyorsun?
Abi çok güzel oldu. Başlangıç.
İri parçayı da yapıştırdın.
Aynen, bahara girişimiz güzel oldu.
Aynen aynen.
Senin o aldığın balıklar da güzeldi.
Vallahi güzel oldu. Kaçan da çok iyiydi Ahmet ya. Değil mi?
Aynen.
Sen gördün onu herhalde ya.
Gördüm gördüm.
Seninkinin ufaydı ama, değil mi?
Kenara kadar geldi.
Biraz ufaktı herhalde. Yine mi ufaklık?
Buradan geliyor. Az. İki tane aldım buradan. Bu ikinci.
Gönder.
Ben şöyle.
Aşağıdan mı geliyor?
Buradan geliyor. Biraz göndür.
Aldım.
Güzel geliyor.
Hoppa hop gitti. Vurdu vurdu aldı da şey yapamadı. İyi oturmadı yine. Hoppa.
Bu onlardan bir çıktı daha büyük herhalde.
Tebrikler Ahmetciğim. He.
Nasıl? Aynen.
Hoppa.
Güzel.
Bu bir tık iyi.
İyi iyi. Onun kardeşi de şu yukarıda.
<laughs> Aldım.
Tebrikler.
Eyvallah kardeş.
Aldı.
Hop hoppa.
Kenarda aldı ha şurada.
Evet Ahmetciğim gönder.
Biraz gömülsün ondan sonra saralım.
Aldım of. Huu.
Güzel. Gel kamera çek.
Hoppa, kara atalım bunu artık.
Aldım.
Helal. Oo Ahmet, bu trofe. Gel kardeşim gel. Dur Ahmet, şunu şöyle koyayım. Bekle Ahmet. Dur. Kalamayı az gevşet.
Gevşek abi.
Tamam. Getir. Şöyle bir getirsen. Ben şuradan alayım çekeyim.
Böyle abi.
Yavaş geç. Helal. Of of of.
Of yavrum.
Ahmetciğim tebrik ederim.
Eyvallah.
Paşayı yapıştırdım. Buradan da sonunda balığını aldın yani.
Vallahi sonunda aldı.
Al bakayım şöyle elini.
Şimdiye kadar hiç almamıştım buradan.
Oy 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 oy. Güzel. Tebrikler dostum.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, Ahmet güzel bir balık aldı. Hani bayağıdır uğraşıyoruz. Dur dur. Sakin ol. Tamam, sakin ol. Ahmet bu kayda değdi işte.
Değil mi?
Aynen.
Stresimizi attık burada.
Kaşık Mepps Aglia Fluo serisinden Tiger'la aldık. Bugün güzel iş yaptı bu kaşık ya.
Güzel iş yaptı, güzel.
Aynen.
Diğer balıklar ufak da olsa keyfimizi aldı.
Al dostum.
Evet. Hoppa.
Aşağıdan mı geldi?
Ha, şuradan aldım. Hoppa. Ahmet. Bu büyük. Oo, ah be. Çok güzeldi ha. Gitti. Evet. Oba. Gel bakalım. Aldım. Kaşığımız aynı arkadaşlar. Fluo serisi Tiger modeli. Hemen hemen her yerde iş yapıyor ya. Of. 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 Uh. Hop gitti.
Aldım. Haydi bakalım.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction, cause they know. Brit and Mo, I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models staccato who fucking brought up the bottles. I'm gone ham. This ain't even luck, all planned.